Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm arkadaşlar. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim. Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz ile yaşadığı aşk hakkında konuştu arkadaşlar. Bu akşam saatlerinde görüntülenen Ayça Ayşin Turan magazincilerin sorularını yanıtladı. Ünlü oyuncu sevgilisi Alp Navruz ile ilgili güzel gidiyor, her şey yolunda ifadelerini kullandı arkadaşlar. Yeni proje var mı sorusuna ise güzel bir proje bekliyoruz diyelim. Okuma dinleme aşamasındayız şeklinde yanıtladı. Güzel oyuncu sevgilisi Alp Navruz ile tekrar bir projede beraber rol almak istediğinde sözlerini ekledi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.